Merhabalar sevgili hanımlar. Hayattır Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu örmüş olduğum ayçiçek hırkasının kolunu nasıl bu şekilde balon kol yaptığımı, lastikleri nasıl yaptığımı anlatmaya çalışacağım. Çok soran oldu. Benim Hayattır Örgü Instagram hesabıma da kısa bir Reels videosu çekip yükledim. Ancak orada daha az anlaşılır olmuş. Biraz daha detay istendiği için de bugün sizlere nasıl yaptığımı anlatmaya çalışacağım. Bunun için öncelikle şöyle yapıyorum. Şurada kaç tane trabzan çalışmışım, onları sayıyorum. Şurayı, şurayı, şurayı birer olarak hesaplıyorum. Öncelikle bunları bir sayıyorum. Saydığım zaman e, kaç çıkıyor? Diyelim ki altmış altı çıkıyor. E, çünkü e, şuralar on dokuzdu, üç tane on dokuz, elli yedi, üç burada, üç burada, üç de burada var. Yani e, topladığımızda dokuz, altmış altı yapıyor. Ben genelde şöyle yapıyorum. E, şu kol genişliği yeterli oluyor. Bu da bende kırk iki sayısını veriyor. Her zaman bunun çift sayı olması gerekiyor. Şöyle ki tek sayı yaptığımız zaman bir var bir yok eşit gelmiyor. Ben kırk iki yapıyorum ama siz derseniz ki kırk iki bana büyük ya da küçük, sayıları arttıracağım. İkişer ikişer arttırma şansınız var. Bunu yapmak için şöyle de yapabilirsiniz mesela. Şöyle katlayın çalıştığınız lastik kısmından kolunuzu geçirin. Kaç sayısına ulaşırsanız sizin sayınız o demektir. Ee, bunu dediğim gibi kırk iki yapacağım. altmış altıyı kırk ikiden çıkardığımız zaman e, yirmi dört mü kalıyor? Sanıyorum yirmi dört kalıyor. Benim bunu yirmi dört tane azaltmam gerekiyor. Azaltma yaparken de direkt trabzanlarla yapmıyorum. Önce bir sık iğne çalışması yapıyorum. Şuralar çok boşluk olmasın diye. Ondan sonra da lastiğimi çalışmaya başlıyorum. E, dilerseniz gelin şimdi birlikte e, örmeye başlayalım. Yapmaya başlarken şu arka kısımdan genelde çalışıyorum. Geliyorum. Burada herhangi bir boşluktan bir tane sık iğne yapıyorum. Ve kırk iki tane sayacağız. Şimdi birincisini yaptım. Azaltmalar yapacağız. Bu azaltmaları yaparken bazen şöyle yapacağız. Şimdi bir tamam.
Bir tane azalttım. İkisini bir alarak ikincisini yaptım. Bir tane daha aldım. Şimdi bu bir matematik işi. Kendinize göre bir e, sayı arası belirleyeceksiniz. Şimdi üç oldu. İki tane azalttım. Bir tane sık iğne yaptım. dört. Şimdi geldim yine azaltıyorum. beş. Bir tane yaptım. Yaptım. altı. Bir tane daha yaptım. Bir öyle bir böyle. yedi oldu. Şimdi geldim. Bir tane daha tek yaptım. sekiz. Yaptım dokuz. Yine ikisini bir aldım. on. Şimdi burayı ona düşürdüm. Devam edeceğim. Bu tamamen sizin kendi aralık hesaplamanızla olacak. Yani sayımız yirmi dört tane azalacağına göre yirmi dört tane keseceğiz. Bunu da belirli aralıklarla yapacağız. Şimdi on tane yaptık. Devam ediyorum. Bir tane yine tek yaptım. on bir. Şimdi şuralar, şuralar biraz e, aşağıda kaldığı için, çukurda kaldığı için bunları e, çakma sık iğneyle yapacağım. on bir yaptık. Geldim, aldım. Tekrar doladım. Şu boşluğu da bir alacağım için aldım. Şu ipi de araya aldım. Düzgün olsun diye. on iki oldu. İpimi aldım. Yine şöyle yaptım. İpimi şöyle araya aldım. Ve diğerden normal sık iğne aldım. Şu ipi de araya aldım. on üç oldu. Tekrar geldim. Bir tane yaptım. on dört oldu. on beş, on altı. Yine bir tane tek yaptım. on yedi. Yani böyle iki tane de bir, üç tane de bir azalta azalta kırk iki sayısına ulaşacağız. kırk bir tane yaptım. Sonuna da kırk iki. Bunu kendiniz ayarlayacaksınız. Yani ben size ikide bir, üçte bir diyemem. Ara ara serpiştirerek ve sayarak yapacaksınız. kırk iki tane yaptım. İlk başladığıma geldim ve içinden geçirdim. Şimdi artık e, ikili trabzan öreceğiz. Birincisini başlarken şöyle yapıyorum. Bu bir, iki, üç. Siz üç zincir de çekebilirsiniz tabii ki burada. dört. Hem burada sağlama yaparak tek tek her bir boşluğa batarak kırk iki tane ikili trabzan öreceğiz. Örerken de sayın lütfen, eşit olsun.
Yani kırk iki sayısına ya da işte kırk dört ise kırk dört, otuz sekiz ise kırk ise kırk altı ise kendi bileğinize göre. Ben genelde standart çalıştığım için kırk iki uygun geliyor. Hiçbir şikayet almadım. Şimdi bu sırayı bu şekilde tamamlayıp geliyorum. kırk biri ördüm ve kırk ikiyi de tamamladım. Geliyorum. İlk başladığım trabzanın tepesine battım ve çıktım. Şimdi iki zincir çekiyorum ve şuradan ikinci gelen trabzandan buradan belinden kavrayarak örüyorum. Sonrakini normal klasik tığ işi lastik yapımı arkadan, önden ve arkadan bunların, e, trabzanlara tutunarak şu şekilde yapıyorum. Herhalde herkes bunu yapmayı biliyordur. Yine birkaç tane daha yapalım. Şuradan geçiyoruz, çıkıyoruz. Şuradan alıyoruz ipimizi. Şuradan tekrar önden alıyoruz. Bu şekilde bunu bir öyle bir böyle tamamlayarak şuraya kadar geleceğiz. Bu arada renk kodlarını şimdi soranlar yine olacaktır mutlaka. Benim Hayattır Örgü YouTube kanalımda renk kodlarının hepsini verdim. Motifin yapılışını da anlattım. Hem bunun hem yeşil olanın yapılışı da var, renk kodları da var. Burada tekrar tekrar belirtmek istemiyorum. Tığım da kendi elime uygun tığdır. İç kısımlarını üçlü ördüm. Lastiklerini iki yetmiş beşte yapıyorum ama bu benim kendi elime uygun olduğu için. Bazısı bunu üç yirmi beşte ya da içinde iki yetmiş beşte örüyor. Burada ben genelde sıfır yirmi beş milim tığımı küçültüyorum. E, lastikler daha düzgün oluyor. Bana öyle geliyor en azından. Şimdi ben bunu örmeye devam ediyorum. Örüp geliyorum. Yine sonuncuya geldim. Yine bu da önden kavramalı yaptım ve geldim. Şöyle şununla şunun birleştiği noktanın tepesine batıp bu şekilde çekiyorum. Yine iki zincir çekiyorum. Yani başlamayı göstermek için burayı da durdurdum videomu. Yine iki zincir çekiyorum. Artık ne geliyorsa ona göre. Alttan gelen örgünün önden ya da arkadan oluşuna göre tığımızla e, trabzanlarımızı örmeye devam ediyoruz. Burada buradaki uzunluk tamamen size kalmış bir şey. Şimdi tabii de bu kol örerken bir çevirip çevirip örmek sadece zahmeti o. Bakın önce geniş gibi oluyor ama daha sonra ördükçe bu büyüdükçe uzadıkça daralıyor. Ben burada mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra örmüşüm. Ee, bazen bedene göre ayarlamak gerekirse <clears throat> çok pardon, daha az ya da daha çok örüyorum. Şimdi ben bunu örmeye devam ediyorum. Bu uzunluğa gelene kadar öreceğim. Daha sonra da burada bir çakma sık iğne uyguluyorum. Bazen farklı teknikler yapıyorum ama bu kez bunlarda hep çakma sık iğne yaptım. Normal uzunluğunu öreyim. Son sırada buluşalım.
Evet, sekiz sırayı ördüm ve geldim. Yine burayla birleştirdim. Son sırayı yapacağız. Bunun için bir zincir çektim. İpimi doladım. Yine gelen trabzandan aldım. Bir kere de çektim. İpimi doladım. Artık ikili trabzan değil, çakma sık iğne yapıyorum. İpimi doladım. Bu şekil. Bunu yapma sebebim de böyle de bırakabilirsiniz. Böyle sanki biraz daha sıkılanıyor. Daha düzgün duruyor. Bu e, son sırayı da bu şekilde tek tek örerek tamamlıyorum. Evet, sonuncuyu da yaptım. Geldim yine ikisinin birleşme noktasına girdim. İpimi biraz uzattım ve kestim. İğnemi taktım. Şimdi artık iç kısımdan bu ipi yürüteceğim. Bu şekilde bir geriden, trabzan aralarından biraz geriden giderek bir kez daha yapayım. Çıktım. İpimi de kestim ve kolumuzun uç kısmını da yapmış olduk. Bu şekilde videoyu tamamladık. Şöyle düzgün koyayım. Umarım size faydalı olmuşumdur. Ee, beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız sevinirim. Ee, takipte değilseniz abone olursanız da sevinirim. Yine farklı, güzel, değişik videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.